Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mega Top, ay, Kafa Topu 2 oynayacağız arkadaşlar. Yanlışlıkla Mega Topu dedim. Mega Topu ne alaka aklıma geldi ben de bilmiyorum. Mega Topu. Ne oldu? Sunucuya tekrar. Sıkıntı oldu galiba. Niye öyle oldu? Değişik oldu arkadaşlar bayağı. Şimdi şöyle bir Şimdi açılıyor. Arkadaşlar niyeyse günlük ödül almadan videoyu açınca hep böyle oluyor. Çok değişik oluyor bayağı. Şimdi bir sıra düşmüşüz. Zaten arkadaşlar ben bunu hiç oynamıyorum. Ama nasıl bir sıra düştük? Yani ikimiz 17 puanız. Neyse arkadaşlar. Oyun iyice kafa yedi. İki kat puanı şimdi almayalım. Zaten bir saatlik bir şey var. Arkadaşlar yine mega paket çıkarmaya çalışacağız. İnşallah bu sefer çıkarırız. Amin. Allah'ım inşallah ona kadar kırmızı kart çıkmaz. Çünkü dedim aslında 2-3 tane mega paket çıkarmak da hiç olmaz yani, çok büyük, çok zor bir ihtimal. Şimdi ilk baraj oyunumuza gene bir tanesine tıklıyorum. Kazı kazan geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. En son şunda çıkmıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Aa, 9. adımmış arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz çünkü 9. adımda kalmışız. Onun için ben de devam ettim. Arkadaşlar bu sefer 2'ye basacağım, mega paket inşallah mega paket çıkar. Ne ama ya ama ya. Arkadaşlar 15. adıma kadar gitmeyi düşünüyorum. İnşallah 15. adıma kadar kırmızı kart çıkmaz. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar kesin 3'te çıkacak. Onun için 4'e basıyorum desem kesin 4'te nasıl bir de çıktı. Arkadaşlar ben de böyle sırayla Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Arkadaşlar 15. adıma ulaştık. Şimdi mega paket inşallah. Ya ama ya hep bastıklarımız zıttında çıkıyor arkadaşlar. Şimdi 20. adıma kadar gitmeye çalışıyorum. İnşallah 20. adıma kadar kırmızı kart çıkmaz. Maalesef. Yani bayağı kötü gitti. Yine mega paket çıkaramadık. Günlük görev neymiş? 2 süper güç yüksel. Bir nadir karakterimi yükseltelim. Nadir karakterim mesela bu var. Aslında Medusa'yı yükseltmeyi düşünüyorum. O nadir mi? Medusa nadir arkadaşlar. Medusa'yı yükselteceğim onun için. Dedim burada benim 15.000 paramız varmış. Seviye 2 yaptık onun için. Yani şu an daha iyi oldu. Bir de yetenek kartı ekliyorum arkadaşlar. Tabi paramız varsa. Paramız kaç?
Bu paramız bayağı azalmış. Şunları toplayalım. Sonra bir hediye yazarız. İki süper güç yükseleceğiz. Tamam. İlk önce sezon 5 maç yapalım arkadaşlar. Puanımız yükselsin. Dur dur. Arkadaşlar. Maalesef bunu iki kat puanı atacaktım. Neyse unuttuk. Zaten bir saatlik. O adam sonuçta şeymiş, şampiyon. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tableti kapattım. Tableti kapatmadan önce dondurdum. Arkadaşlar kesin rakip oyundan düştü demiştir yine. Bunu en sonki kafa topu yani bundan bir önceki kafa topu videomuzda da yapmıştım. Neyse. Arkadaşlar bu arada bugün de Sivas'a gittik. Yarın da gideceğiz. Onun için o iki videoda geç gelir. Ya da mesela geçti. Nasıl? Ya yarın yayınlayacağım video bilmiyorum. Ana ne ara bir oldu? İşte bu arada her şeyimiz gitti. Kazanan kim oldu ben de bilmiyorum. Çünkü 0-0'dı. Hemen başladık. Bir oyundan düştük gibi bir şey oldu. Bakalım yine aynı adam geliyor mu? Neyse. Değişik olur diyecektim.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bu adam geldi.
Kafa Topu 2'de zorlu mücadele başladı. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Yukarıdan gol peşinde.
Bu da kız değil mi?
Olmadı. Topu istemeden kendi çok bomba oyuncuyu bayılttı. İşte bu kadar.
Oo kardeşim.
Havadan vuruş.
Bayılarak gol atarız biz.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Bir de ben yüksekten attım.
Çift gol kullanıldı.
Şeyden gitti.
Allah'tan bu gol değil.
Alttan gitti. Çok, çok değişik bir taktik uyguladım.
Büyük kale. Top dağlara taşlara gitti. İki tarafta kafa vuruşuyla gol yap.
Neyse.
Çekişme had safhada.
Arkadaşlar. Ben hiç özel gücümü kullanmadım.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
O bir sürü özel güç kullanmış.
Kafayla attı.
Ve aslında onun karakteri aslında arkadaşlar.
Gol, gol kafayla. Kaleci yerini aldı.
Zarif gol. <gasps> Yanlışlıkla özel güç kullandım. Ben de diyorum klon kaleci kullandı.
Kafa vuruşu geldi.
Ondan sonra onun kalecisinde hiçbir şey yoktu çünkü.
Golü üstten arıyor ve top ağlarda.
Yanlışlıkla şey yaptı. Özel gücüm boşa gitti ya.
Aradan golü var. Gol!
Ya bizim karakterimiz ya arkadaşlar.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Ondan.
45 saniyeyi doldurduk.
Bizim özel gücümüz daha çok. Yanlışlıkla bir tane daha özel, yanlışlıkla bir özel.
Bu fark kapanacak gibi ve gol!
Adamın level az. Sonuçta yani yenilmesi normal bir şey olabilir.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu direğin dibine doğru fileleri havalandırdı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maçta son düzlüğe girildi. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Kalesinde devleşti. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Hadi be.
Maçın başında defansif oynayacağını belli etti.
Oo, bu çok zıplıyor derken gerçekten de gol attı.
Alttan vurdu ve gol!
Ve son 10 saat bu nasıl gol kendi ağlarına attı.
Adam son haneye girince geri dönüş yapacakmış gibi oldu.
Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güzel bir kafa vuruşu. Mükemmel bir kafa golü. Artık son düdük bekleniyor.
Nereden atmadı ki hiç?
Şansını kafayla denedi. Hakem maçı bitirdi.
Allah'ım daha. Evet arkadaşlar, iki katını katlamak için önceden videoyu dondurmuştum. Bir maç bittiğinde direkt rakam çıkıyordu. Bir de arkadaşlar hakemimiz değişti. Bunu daha önce ben söyledik mi bilmiyorum ama. Yani bir de rövanşları gönderdi. Ben de kabul etmedim. Hesabımda paylaşayım. Arkadaşlar. Şimdi takıma katılan kişi var mı? Şu sıradan paketi alalım. Sonuçta bu maçın oyuncusundan çıktı. Şimdi kullanalım. Ya bunların çok kötü şeyler çıktı sonuçta. Ya sonuçta sıradan. İki kat puanı kullanacağız. Düzelt. Tamam. <clears throat> Yıldızlar Ligi'nde birazcık yükselelim. Sonuçta iki kat. <clears throat> Birazcık yükselmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü ben bunu çok az oynuyorum. Adamlar 500 puan falan olmuş. Ben hiç oynamıyorum.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Bu karakter daha iyi. Medusa'ya ama çok benziyor. Medusa'nın yeşil saçı takmış gibi bir şey.
Bakalım kim önce davranacak? Güçlü renkli 90. Maç golle başladı.
Acaba 6. seviyede görünür mü? Bu niye?
Harika. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Bunun üstünde bir sıkıntım var arkadaşlar.
Oyuncu küçük kale kullandı.
Oo.
Rakibini şaşırtarak Allah'ım gol!
Ben kafa vuracak zannettim ya.
İyi vurdu. Bu kez kafayla gol. Süp görünmez top. Kafa vuruşu geldi.
Hadi bakalım. Uf, adam kafa vuruşu getirdi.
Farkı kapatmak imkansız. İnanılmaz bir gol.
İmkansız değil diyecekti veya imkansız demez.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Çünkü hiç demedi galiba.
Top direkten döndü.
Hadi bakalım. İnşallah geri dönüş yaparım ve ben kazanırım.
Rakibinin altından gol peşinde. Gol, gol, gol. İnanılmaz. Golleri durmuyor. Farkı kapatacak.
Ya niye de 4 tane özel gücüm var?
Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Ha, galiba elmas maç.
Kafayla şut çıkardı.
9 tane elmasım kalmıştı arkadaşlar.
Akıl dolu bir vuruş.
Bu aralar fakirliğe de doyduk.
Oyuncuların hala kullanmadıkları mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor. Çivi gibi çaktı.
Oo, işten diyek. Bizim karakter de bayağı iyiymiş.
Mükemmel bir geri dönüş gerçekleştiriyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
45 saniyeyi doldurduk. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir.
Son.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek.
Bilerek mi attı sanki? Arkadaşlar ya.
Havadan vurdu.
Ben kameraya gıcık oldum yani.
Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Top ağlarda ve gol.
Beraberlik olduk galiba.
Yerden gol arıyor.
Hayır hayır. Ya ben niye zıpladım ki?
Gol.
Tuzağına düştüm.
Beraberlik için baskı var. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
İkimiz de yerden atıyoruz. Çok değişik.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Bunu da kurtardı.
Hayır, inşallah ben kazanırım.
Acaba oyuncular son süper gol, gol, gol.
Yine ya. Son anda bak kesin şöyle bir şey kullanmıyor.
Güçler olmadan şimdi ne yapacak? Yok böyle bir gol.
Ve işte.
Ayağının içiyle vurdu. Topu sektirerek adeta zaman oynuyor.
Oy, sonra gol attım.
Gol, gol, son saniye golü geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maç bitmek üzere.
Oo, arkadaşlar bunu yenersem gerçekten kendimi alkışlayacağım.
Nasıl bir şut? Yerden yuvarladı. Maçta son anlar.
<laughs> Yani. Ve kazandım arkadaşlar.
Ve son düdük.
Kurulumu görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar devam ediyoruz. İki kat bağını aktif ettiğimiz için şey oldu. Yine rövanş gönderdi arkadaşlar. Ama ben yine reddettim. Normalde hepsini kabul ediyordum ama artık kabul etmeyeceğim. Ha, yeni bir şey daha gelmiş. Bir de bu gelmiş. Yani sezonda 3 tane maç yap demişti çünkü. Şöyle buna giriyoruz. Kostüm paketi niye geldi? Biz ne yaptık ki? Ha, şu etkinliği şeyine girmiştim ben. Tek gözlü geldi. Ha, tamam, her şey tamam oldu. Mesela bir. Sezonda 3 maç yap diyordu. Artı 5 kart zaten bunu yaptık ama yine de hepsini 2 süper güç yükselt diyor. Bunu da yükseltelim. Mesela seviyesi düşük olanları yükseltelim arkadaşlar. Çünkü 32 ha şey değil. Seviye 2. Mesela bunu yükseltelim. Ha. Dur. Ucuz olan yok mu böyle ucuz olan? Bu 35 bir şey. Ucuz olan varsa onu yükseltsek. <clears throat> Kazı kazan. Neyse. Ondan sonra bu 5 25 bin, bu 22 bin, 17.500. Sadece şey buzlama maalesef ki. Hiç başka arkadaşlar yükseltecek bir şey yok çünkü. Hepsi de bayağı pahalı olmuş. Para biriktirip bugün kaç saatimiz kalmış? Yani bayağı saatim kalmıştır. Şeyde. Kaç? 5 saat bir şey bir şey. Yani bu ne? Ne? Bir süredir. Bir de video izleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabletin şarjı 5 kaldı ve bu bir video izledik. İzlemedik. Arkadaşlar ben ne yaptım bilmiyorum. Tam size gösteriyorum arkadaşlar ne olduğunu. Açılmadığını tam gösteriyordum. O anda açıldı. Şöyle bunlar da böyle ücretsiz şeyler. Burada normal paralı şeyleri niye yaptırabiliyorum? Şeymiş. Ben de reklam zannettim ben. Çünkü arkadaşlar bayağı değişik görünüyor. Sonra Tepsilerde 40 elmas kazanıyoruz da. Günlük görev tamam. Bunu yaptık. Maçın oyuncusuna kaç elmas diyor? 15. Arkadaşlar bilerek mi yapıyorlar acaba ya? Neyse kariyer oynayalım biraz. 10 elmas kazanacağız sonuçta. 5 elmas harcayalım. 10 elmas kazanalım. 2 katını kazanalım. Hadi bakalım. Ama adamın yeri bayağı güzelmiş.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Bırak onu.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Çetin Rüzgar Bey.
Ve işte ilk gol.
Adam direkt yerden attı. Adam böyle yaptı.
Güzel şut. Her şeyi kurtarıyor.
Sadece.
Her şeyi.
Kim her şeyi kurtarıyor ama ben ihtimalim çok düşük.
Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Çünkü ben gol
Allah ne verdiyse savunuyor. Kale ufaldı. Gol olması zor. Alta doğru vurdu.
Pro ama.
Topu sürüyor. Vurdu ve gol.
Ya ama ya. Şimdi gerek.
Çift gol geliyor. Çift golü bastı ve bu gol ikilik. Yerden gol arıyor.
Adamda özellikleri var arkadaşlar. O ben yenme ihtimalim bayağı yüksek.
Aman Allah.
Zaten karakter değil.
Gol, gol, gol. Maç bol gollü başladı.
Ya hayır ya.
Ters yön. Gol, gol, gol.
Ters yönde gol attım.
Gol geliyor. Kale büyük kaleyle ve işte gol.
Gol geldi gerçekten.
Gözden kayboldu.
Özel güç harcamak istemiyorum doğrusu.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerinin sonlara süper bir gol. Güç engelleyici kullandı. Yukarıdan gol peşinde.
Oo. İnşallah ben gol yemedim.
Gol. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Adam bir tane özel gücü kalmış nasıl ya?
Artık kalan son 45 saniye.
O kadar kaldı mı? Hadi bakalım kardeşim.
Gol, gol, gol.
Beni pro ile gör. Ama bir de sen karakterin de iyi.
Kapanmayacak bir fark yok. Maçta gol.
Totemim çıkardı.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Arkadaşlar ya.
Beraberlik golü her an gelebilir.
Penguen şeyini neredeyse birçok kişi almış.
Güzel bir kafa vuruşu.
24 level, 22 levellerde falan.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Top kendi ağlarında.
Evet, kendi ağlarımda.
Yerden sert vuruş. İşte bu kadar.
Hayır ya, ben şimdi görünmez.
Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Süper
Görmeden gol attı ama ya. Bir tane özel gücü kalmış.
Havadan vurdu.
Acaba ne arkadaşlar özel gücü? Özel gücünü göremez değil mi?
Top adeta paylaşılamıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Oo, ama çengeleyici çabuk çabuk.
Kafayla attı. Güçler engellendi. Şimdi klon kaleci oyuna dahil oldu. Son saniyeler çok heyecanlı.
Hayır hayır. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım skor ne olacak?
Allah'ım inşallah ben kazanırım.
Kafa vuruşu geldi.
Ama imkansız gibi oldu artık.
Son saniyeler.
Arkadaşlar o kazandı.
Gol, gol, gol.
Artık bir şey yapacak yok. Ya ama ya bayağı güzel gidiyorduk.
Hakem son düdüğü çaldı.
Evet arkadaşlar tekrar oynayacağız. Oy. Enerjimiz kalmamış böyle. Arkadaşlar üçüncü oyuna çıktık. Tıkladık. Enerji harcamıyormuş şöyle de. Hemen şimdi bunlar.
Ben spikeriniz Ercan Taner, iki oyuncuya da başarılar.
Adamın karakteri her şeyi dört dört.
Ve karşılaşma başladı. Çok hızlı bir gol.
Adamın her şeyi dört dörtlük. Rakip bekleniyor arkadaşlar. 4, 3, 2. Takım geldi.
Kendi kalesini yokluyor. Kendi sahasında savunmayla sürüyor. Bu kez kafayla gol geldi.
Tamam.
Çift gol. Üstten gol peşinde.
Hayır, gol çift sayıldı ya. Ben şimdi sen sormaz mıyım?
İki gol. Çift gol kullanıldı.
Benim de golüm çift sayıldı.
İzliyor gibi kick ve küçük kale kullanıldı.
Adamın karakteri bayağı iyi. Beni yenme ihtimali bayağı büyük.
Kafasıyla vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Yok, şaşırmadım ki.
Akıl dolu bir vuruş.
Ama şimdi ben onu...
Alta doğru vurdu. Durum 5-4.
Ama ya. O da iyice taktiksel oynamaya başladı. Hop.
Oradan golü var.
Hop.
İyi kurtardı. Şanssız direkten sekiyor.
Hop.
Oyuncuların süper güçleri kafayla attı.
Çok. Adam iyice prolaştı ha.
Gol, gol kafayla.
Acaba başka biri mi aldı?
Ayağının içiyle vurdu. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Hop, hop.
Sihirbaz topu kaybetti. Direkt gol. Yok ettiği topu gole çevirdi. Alttan gol amaçlıyor. Mükemmel bir gol. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek mi? Fileleri havalandırdı.
İnşallah bunu kazanacağım. Hadi bakalım.
Güzel çıkardı. Direğe çarptı. Havadan vurdu. Bu gole şapka çıkar.
Bunu yapmayaydım ya.
Güzel bir kafa vuruşu.
Hadi bakalım.
Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güç, inanılmaz bir gol.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Nefis. Topu havada tuttu. Meşin yuvarlak fileye takıldı. Bir kafa ve gol.
Direği akıllıca kullandı.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Demedi bir sefer.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Ne oluyor? Yerden gider ayol kardeşim.
Kez kafayla gol geldi. Oradan golü var.
Dur öğren de gel desem mi acaba?
Şimdi son 10 saniye.
Ben emojileri artık pek kullanmıyorum.
İşte bu kadar.
Çünkü ne bileyim.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Çünkü emojileri bari bir tane kullandım video dışında.
Bu şut gol olmalıydı. Maç bitmek üzere.
Hemencik yani hemencik adam gol attı.
Çivi gibi çaktı. Rakibinin altından gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Ama prosun, karakterin pro yani.
Maç sona erdi.
Niye böyle yaptın ki kardeşim? Mesela şey reklamı gelmiş. Direkt çift sayfası.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Böyle takımla paylaşamıyoruz mu ya? Şu bakalım. Bu arada 10 elmas kazandık. Güzel. Kaç elmas? Oo, 14. E kardeşim bir tane daha elmas ver ya. Da 17 saat diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.